Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz işletmeniz için doğru takipçiyi Instagram'dan nasıl bulursunuz? Onu anlatacağız. Ee, bir işletme hesabı açtınız. Hızlı gideceğim. Çünkü e, bayağı bir anlatacağım şeyler var size bu konuda. Hemen bir işletme hesabı açtınız. Diyelim ki bir kafeniz var. Instagram hesabınızı açtınız. Ben ne yapacağım diye düşünmeye başladınız. Kim takip edeceğim? Arkadaşlar e, bu işin ayıbı gaybı yok. Hemen rakiplerinize bakacaksınız. Mesela aynı lokasyon içerisindeyseniz, diyelim ki aynı ilçedeyseniz o ilçedeki kafeleri takip edeceksiniz ya da aynı sokakta, İstanbul'da bir sokakta oturuyorsanız diyelim aynı sokaktaki ya da aynı semtteki ya da aynı ildeki yaptığınız işin e, şeyine bağlı olarak insanları takip edeceksiniz. Yani buradaki mantık şu. E, diyelim ki bir kafe açtınız, başka bir rakip kafe buldunuz. Bu kafedeki insanlar bana da gelir mi? Yahu arkadaş, bunun kafesine oturan benim kafeme de oturur diyorsanız o zaman hiç durmuyorsunuz. O kafenin Instagram sayfasına giriyorsunuz ve onu takip edin. İnsanların peşine düşüyorsunuz. Tabi buraya girmiyorsunuz. Mesela bu benim kendi sayfamdır arkadaşlar. Ee, yani otuz beş bin tane takipçi var. Bir gezi sayfası açsanız bunu takip edeyim deseniz yalnız hem zamanınız yetmez hem de oradaki her insanı nasıl bulacaksınız? Ee, geri dönüşler nasıl olacak? Onu tahmin edemezsiniz. Geri dönüş olabilecek insanlar nerededir? İşte buradadır arkadaşlar. Doğrudan fotoğrafların altındadır. Beğenenler, yorum yapanlar. Bu çok önemli. Hemen giriyorsunuz, beğenenleri tak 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 otuz kişi takip ediyorsunuz. Sonra bir saat sonra bir daha tak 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 otuz kişi, yirmi beş kişi, otuz kişi. Daha üstüne çıkmayın derim. Ee, kısıtlanırsınız. Devam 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 takip ediyorsunuz. Ne zamana kadar? O rakibinizin son bir aydaki bütün fotoğraflarını tarıyorsunuz. Takip etmediği insan bırakmıyorsunuz. Hepsini takip ediyorsunuz. Bunlar size e, dönecekler. Nasıl dönecekler? Onda beş oranında. İyiyse işiniz, yaptığınız iş hakikaten o kafeden daha iyi iş yapıyorsunuz. Mesela kendinize bu konuda güveniyorsanız ya da en azından onun kadar iş yapıyorsanız bu da demektir ki on takip ettiğiniz kişiden beşi dördü size dönecek. Hani e, bazen sattığınız şey çok insanların ilgisini çekmeyebilir. O zaman e, bu sayı onda üçe düşer, bazen ikiye düşer arkadaşlar. Yani bu da sizin umudunuzu kırmasın, şevkinizi kırmasın. Ama gerçekten sizden bir şey alacak, sizin hizmetinizi isteyecek, sizin kafenize oturacak, kuaförünüze tıraş olacak, gelinlikçiden gelin alacak, fotoğrafçıysanız size fotoğraf çektirecek insanları bulabileceğiniz tek yer rakipleriniz. Başka hiçbir yerde macera aramayın.
Yani bunun utanması aman ayıp olur da yok abi. Gireceksiniz, dalacaksınız, sömüreceksiniz, affedersiniz, çıkacaksınız. Yani sömüreceksiniz dediğim son bir ayda bir tane takip etmedik insan bırakmayacaksınız. Bir kişi bir kişi. Bu aynı zamanda şu anlama geliyor arkadaşlar. E, diyelim ki üç bin kişiyi takip ettiniz. üç bin tane broşür dağıtmış olacaksınız. üç bin tane el ilanı bırakmış olacaksınız. üç bin tane mail atmış olacaksınız. Yani insanlara ben buradayım, bakın bu benim sayfam. Gelin bir bakın. Ee, belki hoşunuza gider demiş olacaksınız. Dönsün ya da dönmesinler. Ee, yani para vermeyeceksiniz. Masraf yapmayacaksınız. İşte size basit bir reklam aynı zamanda. Hani döner ya da dönmez ya da hakikaten ee, istediğiniz kadar dönmemiş olabilir. Ama en fazla dönecek yeri yine burası arkadaşlar. Yine rakibinizin fotoğrafını beğenen, onlara yorum yapan insanlar. Başka bir yerde macera aramayın. Ne kadar dedik? Saat başı otuz kişi takip edeceksiniz. Ee, arkadaşlar ve yedi sekiz saat takip etseniz bu size yeter. Yani günde yedi sekiz defa takip yapsanız bu size ayda en kötü bin ile bin beş yüz arası takipçi getirir. iki ya da bakın iki aya bile kalmadan aslında üç bine yakın takipçi edinirsiniz. İyi durumdaysanız. Bu bazen iki bin olur, bazen bin beş yüz olur. Ama bunlar da ciddi bir rakamdır. Çünkü bu sayı ne kadar arttıkça sizin size sizin takip etmediğiniz insanların size gelmesi de artacaktır. Mesela atıyorum birinci ayın sonunda şunu göreceksiniz. En az on kişi, on beş kişi hiç takip, onu takip etmeden size gelmeye başlamış olacak. Bu ikinci ayda daha da artacak. Bazen e, bir yılın sonunda e, tabii diğer şartlar da önemli bu arada arkadaşlar. Yani e, bu arada güzel fotoğraflar gördüm bakın sayfamdan. Bir yılın sonunda e, şunu görmüş olacaksınız. Artık takip etmeseniz, hatta altı ayda da alabilirsiniz. Sonuç dört ayda da alabilirsiniz. Sizin performansa bağlı, paylaştığınız fotoğraflara bağlı, yaptığınız işin güzelliğine bağlı olarak değişebiliyor. Artık insanlar sizi takip etmeye başlayacak. Siz takip etmeden de sizi takip etmeye başlayacak. Bu sirkülasyonu sağlamış olacaksınız. Ee, tabii bu iş, bu işin tek şartı takip etmek değil. Ee, paylaştığınız fotoğraflardan bunun zamanlarına kadar birçok şey bu konuda önemli.
Ama kesinlikle bunu ihmal etmeyin arkadaşlar. Ben çok e, danışmanlık yaptım. Birçok firmada bunu gördük. Yani biz aldık, belli bir sayıya getirdik, teslim ettik arkadaşlara. Dedik ki bakın sistemi bu şekilde devam edin. Edenler kazandılar, çok iyi iş yapıyorlar. Etmeyenler bıraktığımız gibi kaldılar. Bu yüzden de e, kesinlikle bu konuda dediklerimi dikkate almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, şimdi bu nelerden bahsetmiştik? Tamam, bunlar dedik. Ha, diyelim ki mesela atıyorum bulunduğunuz yerde bir tane kafe var. Ya da e, diyelim ki fotoğrafçısınız. Fotoğrafçı dükkanınız var ama sizden başka fotoğraf işi yapan, gelin damat çeken insan yok. Yani parası artık var her tarafta da. Ne yapacaksınız? Kim ya da Instagram hesabı yok. Fotoğrafçı var ama Instagram hesabı. Ne yapacaksınız? O zaman sizin yaptığınız işe yakın iş yapan insanları e, tabii mesela gelinlikçiler olur, değil mi? Fotoğrafçıya gelmeyen insan, gelen insan ondan önce nereye gider? Gelinlikçiye gider. Nereye gider? Düğün salonuna gidebilir. Size gelmeden önce size geldikten sonra gider. Yani en önemli gideceği yerlere bakacaksınız. Yani mesela atıyorum bir ee, nedir? Bir kuaförünüz var. Kuaföre gelen insan nereye gelir? Onlara bakacaksınız arkadaşlar. Ya da başka kuaförleri takip edeceksiniz. Berbersiniz ama kuaför takip edemezsiniz. Bayan kuaförü mesela. Ya da ne bileyim berbersiniz, kafe takip edemezsiniz. Yani edersiniz, oradaki insanlar da belki size döner ama burada dönüşler onda bir ya da iki iken ya da belki hiç dönmeyebilir. yirmide bir, yirmide iki iken kuaförseniz kuaför takip ettiğinizde, berberseniz berber takip ettiğinizde, yani berberi takip eden insanları takip ettiğinizde bu dönüşler daha da artacaktır arkadaşlar. Ee, başka ne kaldı? Şimdi sizin psikolojik sınırınız bindir. bini aştıktan sonra bir rahatlama gelir. bin beş yüzde, iki binde e, yine bazı şeyler daha değişir. üç bin, üç bin kişiye geldiğinizde e, artık e, ikinci psikolojik sınırı aşmış olursunuz ki bundan sonrası artık ufak tefek size hiç takip etmeden dönmeye başlar. Artık daha yavaşlatabilirsiniz takipleri ama bana kalırsa beş bine kadar hiç durmayın. beş bine kadar günlük muntazaman iki yüz üç yüz kişiyi takip eden arkadaşlar. Ondan sonra sık kolay. Daha başka Instagram'da yapılacak şeyler var. Sadece takiple olmuyor bu işler. Onları da inşallah başka bir e, yayınımızda anlatırız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Sorularınız olursa da alta yazın, kanalımızda takip etmeyi unutmayın.